Arkadaşlar hepiniz e, ders anlatım videosuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz e, dinler tarihinde İran dinleri, e, Mecusilik işleyeceğiz. E, Mecusilik Zerdüştlük diğer bir ismiyle bilinir. E, ateşperest, yani e, ateşperest bir tapınma ve tanrısal olarak değil saflığın, temizliğin ve iyiliğin bir sembolü olarak bilinir. Yani e, Mecusiler ateşe e, bir tapınma değil de e, ateşi saflığın, temizliğin ve iyiliğin sembolü olarak bilirler. Sasani, e, Sasani'nin resmi dini olarak bilinir zaten. Mecusiliğin e, en önemli inanç sistemi ateş kültüdür. Söyledik az önce zaten. E, ateşperestlik saflığın, iyiliğin ve temizliğin sembolüdür. Ateş kültü en önemli inançlardan birisidir Mecusilikte. Evet arkadaşlar, Mecusiliğin kurucusu Zerdüşt'tür. Zerdüşt, e, Mecusiler Zerdüşt'ü peygamber olarak kabul edilir. Zerdüşt Ahura Mazda olarak bilinir. Yani Ahura Mazda Zerdüşt olarak bilinir. Öyle söyleyelim. Zerdüşt on yedi yaşındayken annesi hamile kalır. Doğarken e, gülerek Ahura Mazda ile irtibata geçmiştir kendisi. Bugünkü e, Mecusilik İran'da Gabarlar arasında ve Hindistan'da Parsiler arasında yaygın olan bir inançtır. Ve dünyanın çeşitli yerlerinde de yaşamaktadırlar. Kutsal metinleri Avesta, Avesta, Tanrı inancı ise Ahura Mazda, yani tek Tanrı inancı Mazdaizm olarak bilinir. E, ondan sonraki süreçte e, Mecusilikteki Tanrı inancı dualist bir Tanrı inancına bürünecektir. <clears throat> Önceleri ölü gömme varken sonraları cesetleri açıkta bıraka, bırakarak etlerin vahşi hayvan ve kuşlara yedirmişlerdir. Zerdüştlükte insanları ve hayvanları öldürmek büyük bir günahtır. Bir de bir tane not daha yazmayı unutmuşuz. Bir de zina yapmak da büyük bir günahtır. Evet, onu da yazalım. Evet arkadaşlar, Zerdüştlük, e, bu notu söyledik. Tek tanrı inancından dualist bir inanca doğru kaymışlardır. Ahura Mazda iyi ruh, Ehrimen ise kötü ruh olarak bilinir. İyi ruhlar e, yaşayacak, kötü ruhlar eziyet çekeceklerdir. Ahura Mazda bütün kötü ruhları yok edecek. Ehrimen e, ya yok olacak ya da yaşayacaktır. Eğer yaşayacak ol- olursa da yine kötülük içinde kalacaktır.
Onlardaki başka dini inançlar şunlardır. Navcut on beş yaşına girildiğinde dine giriş töreni olarak bilinir. Dakma sessizlik kuleleri bulunur. Ölüler burada gömülmez. Vahşi hayvanlara yani kuşlara yedirilir. Nevruz ateşin efendisi olan Aşa için kutlanır. En önemli bayram olarak kabul edilir. Nevruz ateş kültüdür. Saflık, temizlik, iyilik olarak bilinir. Az önce de o notu söylemiştik. Evet arkadaşlar. Son inanç ise Mecusilikteki son inanç ise üç kozmik evrensel zaman var. Yaratılış zamanı, kötülüğün karıştığı zaman, kötülüğün tamamen yok olacağı zamandır. Evet, diğer bir dini inancımız ise Sabiliktir. Sabilikteki en önemli peygamber zaten onlardaki en önemli dini lider Hazreti Yahya olarak bilinir. Kur'an'da üç ayette geçer. Maide altmış yedi, Bakara altmış iki, Hac on yedi. Bunu nasıl şifreledik? Mübah olarak şifreledik. Sabilik Mandeizm olarak da bilinir. Kutsal kitapları, yazılı metinler Ginza, Kulasta, Draşya Yahya, bir de sır metinleri, sözlü metinler bulunmaktadır. Güney Irak'ta, Bağdat ve Basra'da e, yaşamaktadırlar. İran'da Karun Nehri'nin civarında e, yaşarlar. İleriki dönemlerde Yahudi akımları ile Ürdün, Filistin bölgesine yayılmıştır. Dışarıdan biri Sabi olamaz. Onlardaki inanç aynen Yahudilikteki soy bağlılığına e, benzemektedir. Sabilikteki ibadetlerin en önemlisi bu abdestine benzer şekilde tüm vücudu suya sokup çıkarmak şeklinde olur. Üç çeşit dini yıkanma var. Mazbuta, rahip gözetiminde her hafta pazar günü bir akarsuya dalıp çıkma şeklinde olur zaten. Her pazar günü herhangi bir akarsuya girip e, rahip gözetiminde yıkanmaktır, dalıp çıkmadır. Tamaşa günahkarların üç defa dalıp çıkmasıyla olur. Bir gusül e, olarak da kabul edilir tamaşa. Gusül abdesti olarak tamaşa. Rişama ise abdesttir. Ne dedik arkadaşlar? Mazbuta her pazar günü bir akarsuya dalıp çıkma şeklinde olur. Tamaşa bir gusül abdesti olarak bilinir. Yani günahkar, günahkarların günahlarının affı için ve, ve tem, affı için ve temizliği için e, bir gusül abdesti olarak bilinir. Rişama abdest İslam'daki abdeste benzer zaten. Yahudilikteki gibi suya bağlılık bulunur. Dedik bunu daha önce de. Dualist tanrı inancı, ışık tanrısı bir de karanlık tanrısı. Aynı Mecusilikteki gibi e, Ehrimen ve Ahura Mazda gibi, yani kötü ve iyi, iyi ruh yani iyi tanrı, yani bunlardaki de ışık tanrısı ve karanlık tanrısı olarak bilinir. Sabilere göre görünen alem ve bedeni varlık kötü olup ruh yeryüzüne hapse gönderilmiştir. Kurtuluşun ruhun beden hapsinden kurtulmasıyla olacaktır. Yani ruh bedenden kurtulduğu zaman, beden içinden çıktığı zaman kurtuluşa erecektir. Evet, kendimiz kendim e, bu soruları hazırladım.
Ahura Mazda hangi dinde Tanrı'ya verilen bir isimdir? Ahura Mazda, Jainizm, Şintoizm, Zerdüştlük. Evet, e, cevabımız Zerdüştlük zaten. Sabilik, Şintoizm. Ginza, Draşya, Yahya, Kulasta kutsal kitapları hangi dine aittir? Ginza, Draşya, Yahya, Kulasta. Bu hangi dine aittir? Cevabımız A şıkkı Sabilik. Mecusilik zaten söylemiştik. Ne demiştik? Avesta demiştik. Hangileri İran dinlerindendir? Sabilik, Mecusilik. Evet, zaten A şıkkı da diğer şıklara da bakalım. Hinduizm, Budizm e, Hint dinlerindendir. Sabilik, İran, Jainizm ise e, Hint dinlerin e, Hint dinlerinin içinde yer almaktadır. Konfüçyanizm Çin, Şintoizm Japonya, Mecusilik ise İran, Budizm e, Hint dinleri arasında yer almaktadır. Cevabımız A şıkkı dediğimiz gibi Sabiilik ve Mecusilik yani Zerdüştlük olarak bilinir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.